Evet çocuklar. Başka arkadaşımız gelmeyecek galiba. Ben başlayayım masalımı. Bugün Anadolu masallarından Karga ile Tilki'yi okuyacağız. Karga ile Tilki. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir sinek bir kartalı sallayıp vurdu yere. Yalan değil, gerçektir. Yer yarıldı birdenbire. Kerpiç koydum kazana, poyraz ile kaynattım. Nedir diye sorana bu masalı anlattım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir karga ile bir tilki dost olmuşlar. Günlerden bir gün tilki kargaya gelip, "Dostum, sen beni öldüresiye güldürsene" demiş. Karga da "Olur, peşimden gel" demiş. Bunları dedikten sonra karga önden uçmuş, tilki de onun peşinden yürümüş. Epey bir zaman geçtikten sonra karga bir köyün yakınlarında bir ağaca gelip konmuş ve "Beni izle, şimdi seni güldüreceğim" diyerek uçmuş ve sığır sağan bir kadının başına konmuş. Evin yanında odun kıran bir adam bunu görmüş ve "Hanım, sakın kımıldama, başına karga kondu. Ben onu kımıldama da ben onu vurayım" demiş. Sonra elindeki odun parçasını kargaya doğru fırlatmış. Karga hızla uçunca odun parçası da kadının başına çarpmış. Tilki bu duruma çok gülmüş. Bir müddet sonra "Dostum, çok güldüm. Şimdi de beni öldürseye bir korkutsana" demiş. Karga, "Tamam, ben uçarak giderim. Sen gözünü kapa, beni takip et. Gözlerini sadece ben aç dediğimde açacaksın" demiş. Ardından da uçup gitmiş. Tilki ise gözlerini kapatıp yürümeye başlamış. Biraz zaman geçince karga tilkiye "Gözlerini aç" demiş. Tilki gözlerini açtığında bir de ne görsün? Etrafı avcı ve tazılarla dolu. Durumu gören tilkinin yüreği ağzına gelmiş ve bütün gücüyle kaçmaya başlamış. Tazılar peşine düşüp onu kovalamışlar. Tilki de ne yapıp ne edip tazıları atlatmış ve yorgunluktan bir çalının dibine kendini atıvermiş. Bir müddet sonra yanına karga gelmiş.
Tilki hiddetle korkut dediysem böyle de korkut demedim. Sen beni korkutmak değil öldürmek niyetindeymişsin. Sen bana dost değil düşmanmışsın. Bu yüzden ben de seni yiyeceğim diyerek karganın üzerine atlamış. Karga da konduğu yerden pır diye uçup gitmiş. Gitmiş gitmesine de kuyruğunun bir kısmını tilki çoktan kapıvermiş. Öldüresiye güldürmekle öldüresiye korkutmak ikisine de zarar vermiş. O günden sonra tilki ile karga ne aşırıya kaçmışlar ne de başkasına zarar verecek işlere kalkışmışlar. Gökten üç elma düşmüş, biri tilkinin, biri karganın, biri de bu masalı dinleyen çalışkan arılarımın başına. Çalışkan arılarım, iyi geceler. Hepinizi çok seviyorum. Tatlı rüyalar. Bir arkadaşımız geç kaldı galiba. Hoş geldin. Güle güle. İyi geceler.